Gençlik ve Spor Müdürlüğümüz, bir de Malatya İl Gençlik ve Spor Müdürlüğümüzle birlikte Yeşilyurt Belediye'mizin de Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nün katkılarıyla Malatya Merkez Spor Salonu önünde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün de koordinasyonunda burada spor aktivitesinde bulunan gençlerimize, ailelerine, yakınlarına ve etkinlik için burada bulunan hemşerilerimize yönelik güzel bir aşure organizasyonu oldu. Bizler de Yeşilyurt Belediyesi olarak buraya hem katkıda bulunduk hem de destek verdik. Gençlerimiz burada gelip spor aktivitelerinde bulunuyorlar. Şu anda çok çeşitli branşlar var burada. Yüzmeden spor, salon sporlarına, basketbol, voleybol, çeşitli yine kursların olduğu tam canlı, hareketli, güzel bir nokta. Gençlerimizin de yeni yeni alışmasıyla birlikte burası aslında şehrin spor merkezi haline geldi. Malatya'mızın ve dolayısıyla Yeşilyurt'umuzun da en büyük spor kompleksi diyebiliriz. Diğerleri de inşallah yapıldığı zaman buranın yükünü, buranın kalabalığını alacaktır. Ramazan ayından sonra biliyorsunuz özellikle Müslümanlar için maneviyatın yüksek olduğu aylardan bir ay Muharrem ayı. Bu aylarda da özellikle bölgemizde Aşure ayı olarak da bilinir. Aşure de birlikteliğin, beraberliğin, birlikte yaşamanın, ortak paydalarımızın bir arada olduğu ve insanların kendileriyle, çevreleriyle, dostlarıyla muhabbet içerisinde geçirdikleri güzel ve özel günlerimizden. Biz de bu birlikteliğe, beraberliğe, bu muhabbete, bu sosyalleşmeye katkı sunsun. Aynı zamanda da burada çeşitli böyle antrenmanlarla enerji harcayan çocuklarımıza, gençlerimize, ailelerine de bir enerji katsın diye düzenlediğimiz güzel bir program oldu. İnşallah Aşure gibi birlikteliğe de katkı sunmuştur, destek vermiştir. Emeği geçenlere başta Gençlik Spor İl İlçe Müdürlüklerimize, AK Parti Yeşilyurt İlçe Teşkilatımıza, Kadın Kolları, Gençlik Kolları Teşkilatımıza, belediye çalışanlarımıza, burada bulunan çok değerli sporcularımıza, aynı zamanda da bölgemizde sportif faaliyetlerde bulunan bütün sporculara, spor severlere ben teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum.